Altcoin markette ayı trendi resmi olarak teknik anlamda sonlanmıştır arkadaşlar. Bunu Twitter'da duyurdum. Buradan da duyurmuş olayım ve bu videomuzda Ethereum önceliğinde altcoin piyasasını konuşacağız. Altcoin markette neler oluyor ve şu anda en doğru yatırımı, en kazançlı yolu nasıl ayarlayabiliriz, nasıl bu yolda ilerleyebiliriz? Bu videoda çok güzel şeyler konuşacağız. Hızlıca videomuza başlayalım. Tabii ki öncesinde kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı unutmayınız. Şimdi dediğim gibi Twitter'da zaten paylaşımları yaptım. Birkaç gündür de özellikle Ethereum'un gidişatıyla alakalı paylaşımları yapıyorum. Dün üç bin dört yüz doları da kırdı. Bugün yine Ethereum Bitcoin paritesinde çok önemli bir eşik olan buradaki beyaz çizgiyle belirttiğim dirence doğru doğru bir hareketini yaptı. Burayı kırdığı andan itibaren zaten Bitcoin dominansı da bir e, gevşeme gösteriyor. Bundan sonra zaten altcoin'lerde çok güzel hareketler görmeye devam edeceğiz. Şu an yükseliş biraz Ethereum özelinde gerçekleşiyor ama diğer altcoin'lere demirbaşlardan aşağılara doğru da kaymalar gerçekleşecek. Örneğin dün gece Pepe'de, Doge'da, Floki'de meme coin'ler genelinde çok güzel e, yükselişler gördük. Evet, dikkat çekici haberlerden birisi Trump'ın Powell'ın istifasıyla alakalı resmi olarak Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada resmi olarak Powell'ın istifasını istediği yönünde bir e, açıklamada geldi. Bunu zaten biliyorduk ama resmi açıklamada çok kritik. E, şu Powell'ın e, istifası gerçekten bizi çok mutlu edecek. Tabii ki gelen gideni aratıyor bazen ve genel olarak ya burada özellikle F E D, S E C gibi kurumlarda e, yani kişilerden çok, isimlerden çok kurumların duruşları önemli. O yüzden Powell gider, başkası gelir, çok bir şey değişmez. Evet, gelelim Ethereum'un neden şu anda bu kadar güçlü olduğuna, Bitcoin'e karşı neden bu kadar güçlü durduğuna. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Bitcoin'den sonra spot E T F'ler Ethereum için de onaylanmıştı ve şu anda Ethereum'a o kadar sağlam, Ethereum E T F'lerine o kadar sağlam bir para akışı var ki dün bile on altı Temmuz'da bile yedi yüz yirmi altı milyon dolarlık bir E T F'e para girişi olduğunu görüyoruz ve uzun zamandır bayağı yeşil, yani sürekli para girişlerinin yüksek meblağlarda olduğunu görebiliyoruz ve bu da Ethereum başta olmak üzere altcoin piyasası için çok ama çok önemli. Şimdi gelelim e, genel olarak en son usual'da kalmışız, Bitcoin'e bir bakalım. Şimdi arkadaşlar şu anda altcoin'lerde en mantıklı sıfırdan giriş yerleri neresi? Ya da şu an yatırım yapalım mı? Hocam elimizdekileri satalım mı gibi sorular geliyor. Bence eldekileri satmanın hiçbir mantığı yok. Eğer kârdaysan bir miktar kar alabilirsin. Aldığın karla daha güzel değerlenebilecek farklı varlıklara yönelebilirsin ama şu anda tamamen satıp çıkmanın hiçbir mantığı yok bana göre. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ancak Bitcoin'de şu anda benim gördüğüm, şunu şöyle bir saatliğe çektiğimiz zaman arkadaşlar burada bir kısa vadede bir düşüş trendinde olduğumuzu görüyoruz. Gördüğünüz üzere buradaki yükselen trend kırıldıktan sonra ve burada dört saatlikte de yine aynı şekilde bir düşen trendimiz var. Açıkçası ben burada Bitcoin'de yüz on altı bin dolar seviyesinin tekrar test edilebileceğini düşünüyorum. Bu süreçte dominansın da hareketlerine göre altcoin'lerde ya daha fazla fırsatlar verilebilir ya da e, yine çok sıkıntı yaşamayız. Dominans düşüşü devam ederse, Bitcoin düşse de altlarda çok sıkıntı yaşamayız. Ama tam tersi Bitcoin'in yükselişiyle altlarda tekrar güçlü yükselişler görebiliriz. Ama şu anda bence altcoin'lere şu anda yatırım yapmak veya long girmek için en güzel seviye Bitcoin'de yüz on altı bin dolar seviyesinin tekrar gelmesi olacaktır. E peki şu an bir şey yapılamaz mı? Elbette yapılabilir. Zaten tele- Telegram kanalımda sürekli işlemler, kendi grafiklerim, kendi analizlerimi paylaşıyorum. Telegram kanalıma da gelmek isterseniz açıklamada zaten link var. Oradan mutlaka beklerim. Diğer taraftan Bitcoin dominans biliyorsunuz ki çok ama çok önemli. Şöyle haftalık grafikte baktığımız zaman aslında Ethereum'un güçlenmesi buradaki dominansın da düşüşünü çok güzel bir şekilde bize gösteriyor. Burada çok uzun zamandır olan bir yükselen trend vardı dominans tarafında. Ocak iki bin yirmi beşe kadar şu ara bir dominansta şu trendin dışında bir ihlal vardı. Bu ihlalde zaten e, ya biraz fake attılar aslında. Burada hem düştü hem retest yaptı. Ardından tekrar düşerken altcoin'lerin çok iyi yükselebileceği düşüncesine kapıldık çoğumuz doğal olarak. Ama tekrardan bu yükselen trendin üzerine attı kendini ve şu anda dominansın ilk hedefi yüzde altmış nokta kırk yedi. Eğer dominans bu seviyenin de altına kırarsa da yüzde elli dörde kadar yolu var ki bu yaşanırken de Bitcoin'de bulunan yatırımın, paranın birçoğunun altcoin'lere akacağını biliyoruz ve bu da altcoin'lerde çok güzel hareketleri sağlayacaktır. Ethereum Bitcoin'de az önce Twitter'da da yaptığım paylaşımı size göstermiştim. Şurada Bitcoin'e karşı çok güzel güçleniyor. Sarı okla gösterdiğim bu bölgenin üzerine atma hızına bağlı olarak Ethereum Bitcoin'e karşı da çok güzel yükselecektir. Bu grafikten bile sadece yola çıkarak aynı zamanda stable coin'lerin şuradaki hareketi, Ethereum'un dolar karşısındaki buradaki hareketlerinden yola çıkarak altcoin'ler gerçekten ayı trendinden şu anlık teknik olarak kurtulmuş görünüyor. Ve tamamen teknik analize dayanarak şunu söyleyebilirim ki altcoin'lerin önünde çok ama çok güzel bir boğa sezonu bizi bekliyor arkadaşlar. Her zaman söyledim, iki bin yirmi beş öyle ya da böyle altcoin yılı olacak. Sonbaharda da olsa, kışın da olsa, şu an hemen önümüzdeki yaz aylarında da olsa altcoin'lerde çok güzel ralliler göreceğiz. Peki şu anda en iyi altcoin'lerin hangileri veya başlıca takip ettiğimiz altcoin'ler ne durumda? Onlara da bakalım. Ve bu arada sermayeniz yeteri kadar sizi tatmin etmiyorsa, bedavadan kazanabileceğiniz nakit paralara ihtiyacınız varsa da arkadaşlar bunlar için de çok güzel kampanyaları Telegram grubumda paylaşıyorum. Şu anda mesela yirmi beş dolar nakit para kazanabileceğiniz, yani bin T L nakit para kazanabileceğiniz bir kampanyamız var. Borsalarla ortaklaşa bu tarz işbirliklerimizle kampanyalar düzenliyoruz. Sizler için faydalı olabilecek etkinlikler düzenliyoruz. Şu anda hepsini açıklamada bulabilirsiniz. E, şartlarını çok basit şartları yerine getirerek bu ödüllerden pay alabilirsiniz. Dünkü videoda X R P'yi paylaşmıştım ve e, şuradaki üç dolar seviyesini kırabilmesi durumunda tekrardan üç buçuk dört dolarları hedefleyebileceğini söylemiştik ve şu anda burayı kırdıktan sonra üç yirmi dolar seviyesine çok güzel bir şekilde hedefledi. Şu anda Solana çok sessiz kaldı.
Özellikle sağlam bir meme coin hype ile birlikte Solana'nın da şuradaki yükselen trendi, yükselen kanalı e, yukarı yönlü kırma potansiyeli çok yüksek. Bu da bizi doğrudan yüz seksen yedi yüz doksan dolarlara çıkaracaktır ki bunun da yukarısı zaten iki yüz dolarların üzeri. E, açıkçası çok kısa vadede değil ama meme coin hype ile birlikte bu seviyelerin gelme ihtimalini de yüksek görüyorum. Bir taraftan e, Sonic var arkadaşlar. Eski adıyla Fantom, e, bildiğiniz üzere S ticker'ıyla S coin yani. E, şu anda sıfır nokta otuz sekiz dolar ve bence ucuz kalmış bir coin'dir kendisi. Şu anda destek seviyesi olarak sıfır otuz beş seviyesinden yapılabilecek alımlarla yukarı seviyelerde, özellikle şu an Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki seviyesinin hemen altında, buranın kırılımıyla şuradaki sıfır kırk üç seviyesini hedefleyecek ve buranın da yukarı yönlü kırılımıyla birlikte potansiyelini kanıtlayabilecek bir projedir. Onun dışında Ondo çok güzel hareketler sergiliyor. Hemen onu da şöyle göstereyim. E, Ondo'yu da biliyorsunuz daha önce hem Trump'ın yapı, yaptığı yatırımlarla genel olarak e, yani kendi alanındaki başarısıyla birlikte lider, kendi sektöründe narratifinde lider bir e, altcoin projesidir. Ve bu yüzden de açıkçası ben Ondo'nun e, çok daha iyi yerlere çıkabileceğini düşünüyorum. Şu anda bu yükselişin ardından yani zaten şöyle şu şekilde yükselişinin nasıl yapacağı da çok bariz belliydi. Ve şunun kırılımıyla şu anda Ondo'nun hedefi de tekrardan şuradaki fitilin ucuna bir on dörde kadar da bir yükseliş beklemek çok abartı olmayacaktır. Tabii şu anda bir sıfır beş seviyesi sağlam bir direnç olarak önünde duruyor. Ama Ondo'nun da hedefi sağlam bir boğa sezonunda çok daha yüksek seviyelerdir arkadaşlar. Diğer taraftan Ton şu anda sessiz kaldı bana göre. Yani çok sessiz kaldığını düşünüyorum. Bu en son Dubai ile alakalı bazı haberler çıktı, yalanlandı, edildi derken şu anda üç kırk seviyesini hedefliyor. Bunun da yukarısında dört dolar üstünü Toncoin'de görebilme ihtimali çok ama çok yüksek. Buna benzer çok daha fazla altcoin'in, çok daha fazla kripto paranın analizini de dediğim gibi Telegram'da gecenin bir vakti de yapıyorum, sabahın köründe de yapıyorum, akşam saatleri de yapıyorum. Hiç böyle video falan beklemeden o analizleri de takip etmek için hem Twitter hesabımı onu da göstereyim. Hem Twitter hesabımı hem de Telegram kanalımı takip etmeyi unutmayın. Twitter'da çekilişler falan da oluyor. Burada güncel grafikleri, analizleri, yorumlarımı vesaire yapıyorum arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde daha fazla altcoin analizi, daha fazla sepetler için, yatırım tavsiyeleri için, yatırım tavsiyesi değil yatırım tüyoları için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.